İki değer çarpıldığında sonuç pozitif olduğuna göre çarpılanların işaretleri aynı olmalıdır. Ya eksiye eksi olacaklar ya da artıya artı olacaklar ki çarpımları pozitif olsun. Şimdi x eksi üç negatifse x eksi üç küçük sıfır dediğimizde x küçüktür üç olacak. Fonksiyonun eksi olduğu yerlere baktığımızda grafiğin x ekseninin altında kalan bölgesidir. Eksi üç ile bir arasında. Eksi üç ile bir arasında. üçten küçük olacak. Eksi üç ile bir arasında olacak. İkisini kesiştirdiğimiz zaman zaten bu küme diğerinin alt kümesidir. Dolayısıyla birinci parçadan eksi üç bir aralığı gelir. Birleşim diyoruz. İkincisine bakıyoruz şimdi. Bu sefer de x eksi üç büyüktür sıfır dediğimizde x büyüktür üç olacak. Fonksiyonun artı olduğu kısma bakacak olursak bir ile dört arasında. Aralık olarak bakarsak bir dört. üçten büyük olacak, bir ile dört aralığında olacak. Kesiştirdiğimiz zaman bu da üçten büyük, dörtten küçük olacaktır. Bu çözüm kümesidir. İki sayı bölündüğünde bölüm negatif ise zıt işaretli olmaları gerekiyor. Ya burada pay negatif, payda pozitiftir veya pay pozitif, payda negatiftir. Kırmızıyla yazdığımız birinci senaryo. Eğer x eksi beş küçüktür sıfır dersek x beşten küçük olacak. Buna göre de fonksiyonun pozitif olduğu yerlere bakalım. X ekseninin üzerinde kalan yerler eksi sonsuzdan eksi dörde kadar, birleşim sıfırdan dörde kadar, birleşim sekizden sonsuza kadar olan yerlerdir. Bu ikisini e, şuradakiyle de kesiştirirsek pozitif tam sayı değerleri diyor. Yani beşten küçük olacak ve bu aralığa sahip olacak. E burada zaten negatifleri atarız. beşten büyük olanları da atarız. Sadece buraya baktığımızda sıfır ile dört arasında olanlardan pozitif olan bir, iki ve üç tam sayı değerleri vardır. İkinci duruma bakalım. Artıya eksi olduğunda x eksi beş büyük sıfır olacak. Buradan x büyüktür beş olur. Fonksiyonda negatif olduğu aralık eksi dörtten sıfıra kadar, eksenin altında kalan bölge dörtten sekize kadar olan kısım. Eğer x beşten büyükse pozitif zaten. Burada da beşten büyük olan şu aralığa denk gelecek altı ve yedi değerleri olacaktır. Bunların toplamı isteniyor. Bu beş değerin toplamı on dokuzdur. Fonksiyonun sıfırdan büyük olduğu yerler x ekseninin üstünde kalan yerlerdir. Eşit olduğu yerlerde x eksenine değdiği yerlerdir. Buradan baktığımızda eksi sonsuzdan sağ tarafa doğru gelirken iki eşitlik olduğu için dahil buraya çıkıyor. En son beş noktasına gelinceye kadar hepsi pozitif olduğu yerlerdir. Öyleyse bunu yazalım. Eksi sonsuzdan beşe kadar Burası kapalı aralık. Bundan sonra sürekli olarak negatiftir. Ancak sekiz noktasında eksene değdiği için sıfır olur. Bunu da tek nokta olarak ilave edebiliriz. Çözüm kümesi budur. Kesrin payını sıfıra eşitlediğimiz zaman çarpanları ayırma ve daha sonra da kökleri bulma yoluyla bunları yazabiliriz. X eşittir eksi bir, x eşittir yedidir payın kökleri. Tablo yapıyoruz. X kare eksi altı x eksi yediyi sıfır yapan değerler eksi bir ile yedi. Çizgi çektik. Kökleri burada gösterdik. Grafikte paydada bunu da ikinci satıra yazdık. Bunu sıfır yapan değerler eksi üç, iki, beş ve yedidir. beşte sağdan sola geçerken şurada işaret değiştirmemiş. Dolayısıyla teğet olduğunda çakışık kök vardır. Çift katlı kök vardır. Burada üst tarafa bakacak olursak baş katsayı pozitif olduğu için artıyla başladık. Kökü gördük. Eksi, eksi, eksi gittik. Tekrar kökü gördüğümüzde artıya döndük. Grafik sağ tarafa doğru gittiğinde yedinin sağ tarafında aşağı indiğine göre eksi bölgede, o zaman eksiyle başlıyoruz. Kökü gördük, işaret değiştirdik. beşte çift katlı kök var. İşaret değişmiyor. Zaten burada hep artı olmuş sağında solunda. Buraya geldik. ikiden sonra tekrar eksi oldu. iki ile eksi üç arasında zaten grafikte de görülüyor. X ekseninin altında negatif. Sonra tekrar pozitif oluyor. Yukarıya doğru gidiyor. Pay bölü payda. İşaretleri böldüğümüz zaman artının artıya bölümü artı, eksi, eksinin eksiye bölümü artı, bu şekilde gidiyor. Sağlamayan en geniş kümeye bulun dediğimizde normalde ifadenin burada sıfır veya negatif olması gerekiyor. Eksiler burada. Biz buradaki ters olan tümleyen küme yani artılara bakıyoruz. Eksi sonsuzdan eksi üçe kadar geldik. Eksi üç dahil mi? Bakıyoruz. Eksi üç burada sıfır oluyor. Paydada olduğu için paydada olan bir değer eşitsizliği sağlamaz. Öyleyse sağlamayan kümenin içine dahildir. Birleşim diyoruz. Eksi bir ile iki aralığına bakalım. Eksi bir buraya yazdığımız zaman normalde çözümün içindedir. Pay kısmında oluyor. sıfır eşit olduğu için sağlar. Öyleyse eksi bir dışında almamız gerekiyor. Eksi birden ikiye kadar. ikiyi de yine sağlamayanlara dahil edebiliriz. Çünkü iki paydada yer alıyor. Birleşim diyoruz. Bundan sonra aralık olarak yok. Ancak beş ve yedi var. Burada ikisi de alt tarafta, yani şurada sıfır olduğu için paydada yer alıyor. Tanımsız yaptığından dolayı adet olarak bunları iki tane eleman olarak ilave edebiliriz. Bu en geniş kümedir. Pay ve payda zıt işaretli olmalı ki sonuç negatif olsun. Yani bu eksi iken bu artı olur veya bu artı iken bu eksi olur. Bu arada üst taraf sıfır olabilir ancak alt taraf sıfır olamaz çünkü tanımsız çıkar. Dolayısıyla iki farklı renk kullanılmış. Bunlar farklı taraftayken çözüm olur.
Eksi sonsuzdan geliyoruz. Buralarda hep iki tarafta farklı farklı, üstte ve altta artı, eksi. Daha sonra yer değiştiriyorlar. Burası yukarı, burası aşağıya geliyor. Ta ki dört noktasına kadar. Şu noktada şu şekilde kesersek burada mesela e, gx artıdır, fx eksidir. Ama bu noktadan sonra ikisi de negatif oluyor. Dolayısıyla eksi sonsuzdan dörde kadar dört hariç bütün noktaları alabiliriz. Burada gx paydada yer aldığından dolayı dört noktasında sıfır olduğu için dördü alamıyoruz. Ancak bu noktadan bizim e, eksi on noktasını çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bu noktayı biz burada koyduğumuzda her ikisi de sıfır olduğu için sıfır bölü sıfır tanımsızdır. Bu kümenin üzerine birleşim diyelim. Şu noktada ikisi de aynı işaretli. altı noktasından itibaren başlayarak fx artıdır. Diğeri zaten burada eksi oluyor. Yine zıt işaretli oldular. Bu hep artı gidecek. Burası eksi gidecek on noktasına kadar. on noktasında bu sefer her ikisinin de işareti artı oluyor. Öyleyse burada altıdan ona kadar diyebiliriz. Fx'in sıfır olmasını kabul ediyoruz. Dolayısıyla burası köşeli parantez olarak kullanılabilir. Ancak ona yine yuvarlak parantez deriz. Çünkü gx paydada yer alıyor. Bu iki kümenin birleşimi çözüm kümesidir. Artı veya eksi olma durumlarına bakarsak çarpımın sonucu pozitif ise burada her ikisinin de aynı işaretli olması gerekiyor. Eğer sıfıra eşitliği göz önünde bulundurulursa ikisinden birisinin sıfır olması yeterli. Önce her ikisinin eksi olduğu yere bakalım. Her ikisinin de alt tarafta olduğu bir aralık yok. Ancak her ikisinin pozitif olduğu bir aralık var. O da dörtten yediye kadar olan kısım. Hx burada yukarıya çıktı. Alttan üste geldiği zaman artıdır. Zaten sıfırdan beri artı olan g ile aynı işareti taşıyacak. Bundan sonra bu şekilde olacak. Eksiye inecektir bu. Yani dörtten yediye kadar. E buradaki sıfır olmaları da dahil. Çünkü herhangi bir tane sıfır olsa eşitlikten dolayı olur. dört ile yedi kapalı aralıktır. Birleşim diyoruz. Bunun dışında herhangi bir fonksiyon eğer x eksenine temas etmişse o noktada sıfırdır. Sıfırla çarpımdan da sonuç sıfır olacaktır. Burada eksi sekiz var. Bunu alabiliriz. Daha sonra burada sıfır var. Bunu da alabiliriz çarpımdan. Diğer noktada zaten dört ile yediyi de aldık. Sonuç dört yedi aralığı kapalı aralığı birleşim eksi sekiz ve sıfır noktalarıdır. Fx mutlak değer içinde olduğu için sürekli olarak artı değerler alır. Bazı sıfır yaptığı değerler içinde zaten eşitlik var. Bunu daha sonra değerlendireceğiz. Bunu sıfıra eşitlediğimizde kökü eksi dörttür. Gx'in de sıfır olduğu yer eksi dört, eksi üç ve beş sayılarıdır. Buna göre tablo yapalım. X artı dördün kökü eksi dörtte, gx'in kökü de eksi dört, üç ve beşte.
Baş katsayı artı olduğu için artı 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 kökü gördük, değiştirdik, eksi oldu. Grafiğe baktığımızda şu kırmızı grafik beşten sonra negatif olduğu için en sona eksiyle başlıyoruz. Dolayısıyla eksi artı eksi artı şeklinde gidiyoruz. Bölme işleminden pozitif gelmelidir. Dolayısıyla burada böldüğümüzde eksi geldi, eksi geldi. Şurası da eksidir. Artı olan eksi üç ile beş arasıdır. Eksi dört, eksi üç ve beş burada g'nin sıfır olduğu değerler, yani paydayı sıfır yapan değer olduğundan dolayı uç değerleri almıyoruz. Eksi üç ile beş arasındaki değerlere bakacak olursak eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört değerleridir. Bir de buna ilave olarak f'nin sıfır olduğu değerler var. Buraya baktığımızda eksi beş bu gruba ilave edilebilir. Eksi beş olarak. bir ile dört zaten burada olduğu için bir daha yazmıyoruz. Şimdi bütün bunları topladığımız zaman bir ile dört beş yapar. Eksi beşi götürür. Eksi iki eksi bir üç yapar. Bunu götürür. Geriye sadece sıfır ile iki kalır. Toplamda buradan iki sonucu gelir. dört eksi x karenin kökleri eksi ve artı ikidir. Burada tablo kurduğumuzda eksi iki ile artı ikiyi yerleştirdik. Fx'in köklerine baktığımız zaman burada paydayı sıfır yapan bir değer var. Çünkü aşağıda sonsuza gitmiş. Demek ki x eşittir eksi altıda çift katlı kök var. Eksi altı burada köktür. sıfırda sıfır olmuş. Yine burada köktür. X eşittir beşte bir artı bir eksi sonsuza gittiği için burada da x eşittir beşte paydayı sıfır yapan bir değer var. Dolayısıyla bu da bir köktür. Burada da yedi var. yedide de yine sıfırlanmış. Bu şekilde sayıları küçükten büyüğe doğru dizdik. dört eksi x kare için bir satır açtık. Fonksiyon için de ayrı bir satır. Eksi altıya çift katlı kök olarak burada gösterdik. dört eksi x karede baş katsayı negatif olduğu için eksiyle başladık. Kök gördüğümüz zaman işaretleri değiştirdik. Sonra tekrar değiştirdik. Bu şekilde yaptık. Fonksiyona fx'e baktığımızda yedinin sağ tarafında artıya gitmiş. Artı sonsuza. Dolayısıyla burada işaret artıdır. Sol tarafa doğru geldiğimizde işaret eksi oluyor. Daha sonra artı oluyor. Tekrar eksi oluyor. Burada da değişmiyor. Eksi altının sağında ve solunda negatif. Grafikten de zaten bunları takip edebiliriz. Çarpma olduğu için bu işaretler çarpılacak. Sonuç negatif olmalı. Bu şekilde çarptığımızda negatif olan aralıklar eksi iki, sıfır, iki, beş ve yediden sonraki aralıklardır. Bu aralıklarda eşitsizliği sağlayan en büyük negatif tam sayı deniyor. Eksi iki burada sıfırda eşitlik olmadığı için alınamaz. Eksi ikiden büyük olan negatif tam sayı en küçüğü burada eksi birdir. En küçük pozitif tam sayı da bu aralıkta var. ikiyi alamıyoruz. ikiden büyük üç var. Bu ikisinin toplamı istenmiş. Dolayısıyla üç eksi birden sonuç ikidir.